Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, sekizinci sınıf yazılı birinci, ikinci dönem birinci yazılı çözmeye başlayalım. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Yanda verilen B A C eşkenar üçgende A da açıortay olduğuna göre alan B A C'yi soruyor. Şu eşkenar üçgenin bütün kenarları eşit olduğu için A B dört ise şurası da dörttür. Bütün kenarlar dört olacak şekilde. Şurası da dörttür. dört. Burası da dörttür. O zaman ne yapalım? Yükseklik var mı? Eşkenar üçgende açıortay aynı zamanda kenarortay ve yüksekliktir. O zaman hemen dört çarpı iki kök üç bölü iki yapıyoruz. İkileri sadeleştirdiğimizde alanımız dört kök üç çıkacak ilk örnekte. İkinci örneğimiz eşitsizlikle ilgili. Ee, hemen eksi onu karşıya atalım. X bölü iki eksi on karşı tarafa artı diye geçiyor. Haliyle ne oldu? on beş oldu. on beşin altında gizli bir yazıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapacağız. X çarpı bir x, iki çarpı on beş otuz yapacak. İkinci örneğimize geçelim. Burada eğim vermişti. Eğim üç bölü dört demiş. Eğim neydi arkadaşlar? Dikey bölü yatay. Dikey bölü yatay. Yani dokuz bölü x ise üç bölü dörde eşit olması lazım. Buradan da içler dışlar çarpımı yapıyoruz. üç x eşittir otuz altıdan. Her tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir on iki çıkacak. Evet, dördüncü örneğimize gelelim. Burada doğrusal bir ilişki var. Ne diyor dördüncü sorumuzda? Yavuz'un kumbarasındaki para miktarı ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişki grafiğin yanında verilmiştir. Buna göre Yavuz'un on ikinci günün sonunda kumbarasında kaç T L'si olur? Grafiğin denklemi de bulunacak. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar, bu tarz sorularda nereden başladığına dikkat edelim. Bak beşten başlamış. O zaman ne diyorum? Y eşittir beş artı, grafik yukarı doğru olduğu için artı olacak. Şimdi bak şuradaki değişikliğe baktığımızda arkadaşlar, değişikliğe baktığımızda dört günde yirmi beş, beşten yirmi beşe çıkmış. Yani yirmi T L biriktirmiş. dört günde yirmi T L ise yirmiyi dörde böldüğümüzde haliyle günlük ne olacak? beş T L biriktiriyor bu arkadaşımız Yavuz. O zaman beş çarpı x her bir güne olacak. beş liramız da daha önce vardı. Bizim grafiğimizin denklemi bu şekilde olacak. Şimdi on ikinci gün diyor. O zaman y eşittir beş artı beş çarpı on iki. O zaman ne olacak? beş artı altmış, o da eşittir altmış beş olacak. Bir sonraki sorumuza gidiyoruz.
Beşinci soru. Diyor ki doğrusunun grafiğini çizerek eğimini bulunuz. Şimdi bu grafik, bu doğrunun grafiği nereden geçiyor arkadaşlar? Orijinden geçmiyor. Niye? Sabit sayımız var. Bu tarz soruları nasıl çözüyorduk? X'e önce sıfır veriyoruz. Ne demek x'e sıfır vermek? X yerine sıfır yazıyoruz. Haliyle ne oldu? Denklemde x yerine sıfır yazdığımızda iki çarpı sıfır eksi altı eşittir sıfır. iki çarpı sıfır sıfırdır. Y eksi altı eşittir sıfırdan y altı diğer tarafa artı diye geçti. Y'miz altı. İlk noktamız ne oldu? A noktası. X'e sıfır verdik. Y'yi altı bulduk. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir de aynı denklem için aynı denklem için bu sefer y'ye sıfır verelim. Y eşittir sıfır için diyelim. Y eşittir sıfır. O zaman ne olacak denklemde? Denklemimizde sıfır artı iki x eksi altı eşittir sıfır olacak. Yerine sıfır yazdım. Burası gitti. iki x eşittir altıdan x eşittir üç olacak. B noktamız ne oldu arkadaşlar? Ben x'e y'ye sıfır verdim. X üç çıktı. Önce x'i yazıyoruz. üçe sıfır. İki noktamız belli oldu mu? Evet. sıfıra altı, üçe sıfır. Hemen gelelim. Koordinat düzlemimizi çizelim. sıfıra altı, bir, iki, üç, dört. Biraz daha uzatalım. beş ve altı. Burası A noktamız. Diğer noktamız neydi? üçe sıfır, bir, iki ve üç. Şurası üçe sıfır. Bu iki yeri birleştireceğiz. Şöyle birleştirelim. Evet. Burada eğimi soruyor bana. M eşittir arkadaşlar altı bölü üç eşittir iki diyeceğim. Yalnız şunu unutmayın. Okumuzun yönü sol taraf olduğu için eğim eksi iki olacak. Bu da böyle. Altıncı soru koordinat düzleminde buna göstereceğiz arkadaşlar. Gösterelim bunları, tek tek gösterelim. Şöyle güzel bir koordinat sistemi çizelim. Şöyle. sıfıra sıfır zaten orijindir arkadaşlar. Hatta istiyorsanız bunlara harf verelim. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası ve E noktası. E noktası sıfıra sıfır orijindir zaten. Yazdık. A noktası ikiye dört. Önce x ekseni yazılıyordu. Önce x sonra y, y idi arkadaşlar. O yüzden ikiye dört, bir ve iki, bir, iki, üç ve dört. Haliyle ilk noktamız şurası ikiye dört oldu. B noktamız eksi üçe beş.
Eksi üç x ekseninde sol taraftaydı. Eksi bir, eksi iki ve eksi üç bulduk. Eksi üçe beş, dört, burası beş de yukarısı. Şöyle yaptığımızda burası da B noktası, eksi üçe beş. sıfıra yedi. sıfıra yedi arkadaşlar y ekseninde beşten buraya kadar beşti. altı. Şuraya da yedi yazarsak şurası da yedi olacak. Şöyle gösterelim. sıfıra sıfır zaten orijini göstermiştik. Bu şekil hepsini göstermiş olduk. Şimdi yedinci soruya bakalım. Evet, denklem sorusu. Yalnız burada paydalar eşit değil. Önce şunu yapalım. Küçük x'i büyük x'in yanına getirelim. Yani x bölü dördü x bölü, x bölü ikinin yanına getirelim. Eksi beşi de karşı tarafa atalım. Biliyorsunuz eşitliğin diğer tarafına geçtiği zaman işaret değişir. Eksisi artı, artı eksi, eksi olur. Şimdi x bölü dördü x bölü ikinin yanına getirdiğimizde x bölü iki eksi x bölü dört olacak. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa. Eksi beşi karşı tarafa aldığımızda üç orada vardı. Bir de beş yanına geldi. Ne oldu? sekiz eşittir x bölü iki eksi x bölü dört. Şimdi burada paydaları eşitlememiz lazım. Haliyle ne oldu? sekiz eşittir iki x bölü dört eksi x bölü dört. iki x'ten x çıkarsa x kalır. Şurada x bölü dört eşittir sekiz oldu. İçler dışarı çarptı yaptığımızda x çarpı bir x dört kere sekiz otuz iki olacak. Evet, bu denklemde arkadaşlar oklar yöntemini kullanıyoruz. Çarpıyoruz. üç x çarpı iki altı x kare üç x çarpı üç y artı dokuz x y. Aşağı geçtik. Eksi y'yi iki x ile çarpsak şurası eksi iki, iki, eksi iki x y oldu. Eksi y'yi üç y ile çarptık. Eksi ile artın çarpımı eksi olacak. Eksi üç y kare olacak. Eksi üç y kare. Şimdi benzer terim var mı diye bakıyorum. Evet, altı x'in benzeri yok. O yüzden altı x yazıyorum. dokuz x ile eksi iki x arkadaşlar benzer terim birbirinden çıkarıyorum. Artı yedi x y bir de eksi üç y kare olacak. Çözüm bu şekil. dokuzuncu soruya bakalım. dokuzuncu soruda demiş ki alanlar eşittir. Şimdi alan eşitse arkadaşlar karenin alanı iki kenarın çarpımıydı. Haliyle ne olacak? Şurada yazalım. on a artı dört çarpı on a artı dört. Bu karenin alanı. Dikdörtgenin alanı beş a artı iki çarpı x diyelim.
beş artı iki diğer tarafa böldüğü geçtiğinde bunun altına beş a artı iki yazarsak çıkmış olacak. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, on a artı dört, on artı dört. Bunlarda ortak parantezde ikisinde de iki vardır. iki parantezini alalım. beş a artı iki olacak çarpı gene aynısı beş a artı iki. Dikkat edin, paydayla aynı oldu. Şunu bir tanesini götürdüm. Yukarıda ne kaldı? iki ile iki dört. dört çarpı beş a artı iki oldu. Bunu dağıttığımızda yirmi a artı sekiz olacak. Evet. Son sorumuza gelelim. Arkadaşlar bu neydi bunların ismi? Tam kareler ifadelerdi bunlar. Hemen bulalım bunu. Birincinin karesiydi. X kare. bir ve ikinci terimin çarpımının iki katı altı x. Arada eksi olduğu için eksi yazıyorum. Artı dokuz. Birincinin karesi bir ve ikinci terimin çarpımının iki katı artı ikinci terimin karesi. Bu da böyle. Diğer son sorumuz iki kare farkı. Burada şuna dikkat edin. İki kare farkında kareler iki sayıda da kare var mı? Dikkat edin, on altının karesi yok ama otuz altının karesi var. otuz altıyı olduğu, olduğu gibi yazacağız ama on altıyı kareli hale getirmemiz lazım. on altı neyin karesi? dördün karesi. dördün karesi bir de y'nin karesi. Eksi otuz altının karesi. Bunu da açtığımızda dört y eksi otuz altı çarpı dört y artı otuz altı olacak. Evet arkadaşlar, e, soruların çözümünü yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet.